Açıkgöz, bizler şu an Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ndeyiz ve bugün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yoğun bir mesaisi var. Geçtiğimiz saat dilimlerinde 8. Aile Şurası'nda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan önemli mesajlar vermişti ve artık önümüzdeki dakikalarda da Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde Türkmenistan Devlet Başkanı Serdar Berdimuhamedov'u resmi törenle karşılayacak Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Arkamda da aslında görüntülere yansıyordu. Şu anda da hazırlıkların Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde devam ettiğinin altını çizelim. Birazdan hem Türkmenistan heyeti gelecek hem Türk heyetleri gelecek ve ardından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Türkmenistan Devlet Başkanı'nı karşılayacak. Dilersen buradaki atmosferi de biraz izleyicilerimize aktaralım. Program yoğun. Önce bir baş başa görüşme olacak. Baş başa görüşmenin akabinde ise heyetler arası görüşmeler yapılacak ve ortak bir basın toplantısı düzenlenecek ve Berdimuhamedov onuruna bir resmi akşam yemeğinin de verileceğinin altını çizelim. Masada da önemli başlıklar var. İkili ve çok taraflı işbirliği konuları kapsamlı bir şekilde görüşülecek. Yine güncel gelişmeler hakkında özellikle İsrail-Filistin konusunda bugün ayrı bir parantez açılması bekleniyor diyebiliriz bu konu hakkında. Görüş alışverişinde bulunulacak. Yine bağımsızlığını 27 Ekim 1991'de ilan etti Türkmenistan ve ilk tanıyan ülke 16 Aralık 1991 yılında Türkiye oldu. Ve bu noktada Türkmenistan'la Türkiye Cumhuriyeti arasındaki diplomatik ilişkiler 29 Şubat 1992 senesinde kuruldu ve ilişkilerde oldukça zengin ve olumlu şekilde ilerliyor diyebiliriz. Aslında sabah saatlerinde Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın önemli açıklamaları olmuştu. İki ülke arasındaki ticaret hacmine değinmişti Cevdet Yılmaz. Yine hem Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın hem de Türkmenistan Devlet Başkanı'nın ticaret hacminin arttırılması adına görüş alışverişinde bulunacaklarının da altını çizelim. Yıl sonu itibariyle hedef 3 milyar doları yakalamak ama liderlerin de görüşmesiyle birlikte bu hedefin 5 milyar doları bulması bekleniyor diyebiliriz. Kapsamlı bir şekilde bugün hem baş başa görüşmede hem de heyetler arası görüşmede bu konunun da değerlendirileceğinin altını çizelim ve yine müteahhitlik sektörünün de değerlendirileceğinin altını çizelim. Zira iki ülke arasında bu sektörde olumlu gelişmeler var. 1077 proje ve 50 milyar doları aşan bir müteahhitlik sektörü Hacmi var. Bunun arttırılması adına hangi işbirlikleri yapılabilir kapsamlı bir şekilde değerlendirilecek ve elbette ki enerji alanındaki gelişmeler, enerji de oldukça önemli gündem başlıkları arasında. Türkmenistan doğalgaz ve elektriğin küresel piyasalara arzında önemli işbirliklerinin de masaya yatırılacağının altını çizelim elbette. Azerbaycan'ın da içinde olduğu bir işbirliğinin yol haritası da bugünkü görüşmelerde değerlendirilecek. Artık önümüzdeki dakikalarda buradaki resmi törenin başlayacağını söyleyelim. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bugün başkent Ankara'da Türkmenistan Devlet Başkanı Serdar Berdimuhamedov'u karşılayacak diyelim ve sözü sana bırakalım.